P K K ile müzakerelerin altında Erdoğan'ın başkanlık hevesi yatıyor. İngiliz Financial Times gazetesi Başbakan Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'yi soktuğu açmazdan İmralı süreciyle sıyrılmayı hedeflediğini yazdı.
İngiliz Financial Times gazetesi Başbakan Erdoğan'ın Türkiye'yi soktuğu çıkmazdan Öcalan'la çıkmayı planladığını yazdı. Daniel Dombey imzalı yazıda Erdoğan'ın yaklaşan seçimler için hedefinin başkanlık koltuğu olduğu ifade edildi. Dombey'e göre A K P hükümetinin P K K ile yürüttüğü müzakereler ve Öcalan'a verilen tavizlerin altında Erdoğan'ın başkanlık hevesi yatıyor. A K P'nin dış politika ve ekonomideki başarısızlıklarının da yeni süreçle üstünün kapatılacağına dikkat çekildi. Türkiye Gençlik Birliği'nin İskenderun'daki çuval eylemine de işaret eden Dombey, Türk halkının Amerika, Avrupa Birliği ve NATO'ya karşı olduğunun altını çizdi. Dombey, halktan yükselen muhalefetin Erdoğan'ı alternatif birlik arayışına sürüklediğini belirtti. Analizde Ankara, Şangay İşbirliği Örgütü'ne üyeliği de alternatif olarak değerlendiriyor ifadesi yer aldı.